Yapıştırışlara yavaş yavaş sağa. Sesleşme sessiz. Al.
Telafer ilçesinde halkın desteğiyle kickboks salonu açıldı.
Yüksekçime sol. Çektim. Sağ.
Gençlerin spor yapmalarını temin etmek amacıyla açılan salon büyük ilgi gördü. Salonda gençlere kickboks eğitimi verildi. Farklı dallarda spor salonlarının bulunduğu Telafer'de kickboks salonu da açıldı.
Telafer'de her riyada var idi. Bes bu riyada azgüdü, boks riyadası. Kürət qədəm, kemal əcsam var idi içində, tenisindən, tairasından, hamısı var idi. Bes bu riyadamız azgüdü. Və biz istemədik gençlərimiz getsinlər Musul'a, var la kaptenlər gedirlər Musul'da oynayırlar. İstədik o fırlayaq Telafer'de axı.
Kickboks antrenörleri Telafer ilçesini en iyi şekilde temsil etmeleri için gençlere eğitim vereceğiz dediler.
O da qaz bir məsələn gəli buraya, o da qaz ilk haftasından deməsin mən çıxarım bu tullara şarikilərəm, mən mari şarikilərəm, idənməz buna. Çıxar məsələn müsabaqalarda çıxar, özünü o da qaz bir zımzıqda məsələn boksda endirirlər.
Bu riyadayı inşallah biz Telafer'de açtık ki riyada mübtediə, biz Telafer'in adını kaldırmak istiyoruz. Biz Telafer nahvel afdal inşallah. Telaferimiz metiliyor. Biz bu riyada, bu spor bizim riyadamız metili. Bizim ki ister biz Telafer millet hum şeyimize tavransın. Kafetel riyadat. Bizim hedefimiz inşallah bu riyadaya çıkmaktan bizim tedribimiz, istiyor butulata şarıklıyaq, faaliyete, Telafer'in adını kaldıraq, Telafer milletinin.